Tekrar merhaba.
Merhaba.
Tada! Bunları deneyeceğiz. Seç bakalım aşkım. İlk Tetris mi deniyoruz?
Bunu denemiştik, bir daha deneyelim.
Göstereceğiz ama.
Piller takılı mıydı?
Takılıydı.
Yes. Çıkınca takamıyorum geriye. Ve o ses yükselir.
Hadi oynasam biz bakıyoruz.
Hangisini oynayalım?
Bir tane seç.
Araba yarışı bu en sevdiğimizdi. Yes bu. Bunu nasıl başlıyoruz?
Bilmiyorum. Oyna. <laughs> Anlayan var mı? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
O kadar unutmuşuz ki. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu.
Bu hiç değil.
Şuraya basınca da hızlanıyordu değil mi?
Ne oldu?
Kaza yaptım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Araba yarışı ya ama.
Biz bunu oynadık. Bitti tamam. Hiçbir şey anlamadım. Aşkım.
Tam oynamaya başladım var ya. Tüh. Neyse.
Boş ver, at onu, beğenmedim ben onu. Başka seç.
Eskisi gibi değil ya da eskisi gibi artık hiç bir şey zevkli gelmiyor.
Ben hiç beğenmedim. Tetris bana göre değilmiş.
Bizim zamanımızda sanki bunların daha büyüğü ve sarı olan renkleri vardı. Ben yanlış hatırlıyorum ama.
Nasıl oynuyordun peki bununla?
Daha ben hep böyle, böyle la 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 la. Hiç öyle hani böyle <clears throat> onun oynama şekli varmış, şöyle koyuyormuşsun da şu şuraya sarkıyormuş da.
Öyle bir şey değil ya sanki.
Bende hiç olmuyor. Sende nasıldı? Öyle mi yapıyordun <laughs> sen de?
Ben böyle yapıyordum. Bak şimdi. Bak bak bak. Kandırdım.
Hı?
Bunu da beğenmedim. Bunu da al.
Ben artık bence hiçbir şey eskisi gibi zevkli gelmiyor. Ama bak bundan hiç sıkılmıyorum ben.
Eskisi gibi. Ben de.
Hadi seninkini al, seninkini de al.
Benimki mi? Ah.
Evet.
Başka da mı vardı?
Tabii iki tane vardı bundan.
Bir tane var.
İki tane vardı.
Tepesi yok. Sadece... Ha, buldum. Ne yapacağız peki? Kapıştıracağız mı?
Yok, bunu atıyoruz işte. Aynı anda atalım istersen.
Ama bunun öyle bir şeyi yok.
Oradadır, içindedir. Bir geçen videoda açmıştık yani.
Bu. Nasıl takacağız? Böyle mi?
Dur bir dakika, diğer türlü.
Niye?
Evet öyle, doğru taktım, pardon.
Niye ya? <laughs> Niye hep beni kandırıyor?
Ben seni hep kandırmıyorum.
Sen beni hep kandırıyorsun.
Tada! Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Neyini kapıştıracağız bunu?
Kapıştırma bir şey yok. Öyle havaya atıyorduk çocukken. Hepimiz sığardık böyle 3, 2, 1 diye havaya atardık.
Hadi o zaman atalım. 3.
Bence yanlış takmışız. Doğru benim dediğim gibi.
Niye?
Ya.
Gene gidiyor mu?
Gidiyor da şey ama.
Ne?
Böyle alttan tutmak için hani çekerken böyle bir kere de çekilsin diye buradan şey. Ya.
Bekle o zaman. Bekle. Beni de bekle. O zaman
Ne kadar gider ki şöyle yapayım da bari şuraya doğru gitsin.
3, 2, 1. <laughs> Ayna kırılıyor.
<laughs> Kırılmaz, niye kırılsın ya?
Biz eğlendik. Bir daha oynarım ben bunu.
Tamam, getirsen oynayak. <laughs> Tamam. Sonra oynarız, kalkmayalım şimdi.
Şimdi ne yiyeceğiz?
Beyblade'imiz var. Yeme önce oyun.
O zaman Beyblade kapıştıralım.
O zaman şöyle bir şey yerken oynayalım bence.
Dur. Dur dur hayır. Beyblade kapıştıralım. Şunun üstünde.
Bilgisayarın üstünde.
Evet.
Milyar dolarlık bilgisayarın üstünde.
<laughs> Milyar dolarlık.
<laughs> 10 TL'lik Beyblade mi kapıştıracağız?
Evet.
Peki.
10 TL. Benim aldığım hediye 10 TL'lik hediye mi diyorsun?
Hayır, ne alakası var? Öyle bir şey demedim tabii ki.
Öyle dedin.
Tamam, haydi go.
Senin üstünde olmaz. Ya benimki?
Aslında tam Beyblade'lik yer vardı, neyse. <laughs>
Benimki nerede? Hı. Ne yapacağız? Görünüyor mu ki? Görünmüyor. Göster azıcık, doğru düzgün otur.
Doğru düzgün oturayım.
Bu şekilde otur.
Yok böyle iyi, ben böyle oturacağım, doğru düzgün oturayım.
Aşkım ya.
Haydi.
Sakın ama benimkini düşürmek için bir şey yapma. Ne yapıyoruz biz buna?
Çevirdin mi?
Neyi? Bir şey çevirmedim. Çevriliyor mu? Ne kadar? Oha.
Yavaş, çok çevirme.
Bir şey oldu.
<laughs> Ben çevireyim mi seninkini, ondan sonra sen atarsın. Tamam.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Şuradan tut şöyle. Hiç oynamadın mı Beyblade?
Oynamadım. <laughs>
<laughs> Üstteki düğmeye basacaksın.
Evet. Sonra ne yapacağız?
O kadar, başka bir şey yok. Ama ikimizinkinin de rengi aynı.
1. Ya düşerse ben gözetlerim.
Nereden alacağız? 1, 2, 3.
2, 3. Hayır oynatma. Benimkini düşürürsün. Oynatmak. Benimki kazandı. Hadi bir daha.
Ama bunun mantığı öyle değil ki ya.
Hadi bir daha. Bana ne? O zaman nasıl yapacağız?
Şey yapalım. Kutu vardı bizim.
Mantığı ne?
Nerede o kutu?
Ne kutusu?
Şu bizim alttaki kutuyu, içindekileri buraya doğru boşaltalım.
İçini nasıl görecekler?
Kamerayla tutacağız. <laughs> Tutuluyor yani.
Hadi. 3, 2, 1, at.
2, 1.
Benimki burada.
Bak gördün mü?
Benimki bu.
Tamam gidiyorum.
Benimki bu. Ya benimki yavaş dönüyor.
Hangisi benim?
Senin üstteki.
Doğru söyle.
Doğru söyle. Buradaki benim.
Hı.
Bak o taraftaki benim. Senin burada.
Kaybedeceğim herhalde. Kaybedeceğim herhalde.
Nasıl olacak? Ben mi kaybedeceğim? Ne oldu?
Bence ben kaybedeceğim.
Ne oluyor şimdi?
Yani ilk kiminki durursa kaybeder.
Benimki duracak o zaman.
Benimki sallanıyor.
<laughs> Benimki ne yapıyor?
Çok sallanıyor benim, düşecek.
Düş artık.
Hadi çarpışın, çarpışın, çarpışın.
Düş. Hayır, çarpışmayın.
Çarpışın.
Benimki kazanacak.
Hayır, çarpışın, çarpışın.
Üstteki benimki. Ya benimki kazandı.
Çok kaybettim ya.
Yay, yine kazandım.
Hala dönüyor.
Hayır, bitti. Her şeyi bir kez deneyeceğiz. Hayır, yeter, hadi. Go. Bırak. Bırak. Bunlar da bitti. Bitirdiklerimizi at. Tetris de at bunu.
Her şeyi bir kere deneyeceğiz ya.
Ve her şeyi bir kez deneyeceğiz.
Kullan at. Kullan at.
Evet. Şimdi ne deniyoruz?
Bilemedim, sen söyle.
Bunu deneyelim mi?
Harbi mi? Su lazım ama.
Leblebi tozu.
Etrafı toz etmeyiz değil mi?
Ne? Bilmiyorum ki.
Ağzına bayağı koyacağım ama, tamam mı?
Birbirimizi güldürmeye çalışalım. Sırayla. <laughs> Olur mu?
Etrafı leblebi tozu mu yapacağız?
Ne yapacağız aşkım?
Hazır mısın?
Hazırım. Nasıl yapacağız?
Taş kağıt makas bakalım.
Söyle.
Yapalım. Kaybeden yutar.
Nasıl yutar?
Çiğneyecek hepsini. Çiğnemeye çalışacak.
İyi de güldürmeyeceğiz mi?
Çiğnemeye çalışacağız ya. Bunu yutmaya çalışırken zaten şu.
Aşkım güldüreceğiz, konuşturacağız, bir şeyler söyleteceğiz ya. Öyle oluyor leblebi tozu ya.
Öyle mi? Nasıl yani? Tamam hadi ya, <laughs> taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazandım.
Hayır ya.
Sadece ben şimdi seni güldürmeye mi çalışacağım?
Evet, azıcık alacağım. Bilmiyorum çünkü daha önce...
Azıcık ne kadar alacağım?
Oğlum ne kadar daha önce bilmiyorum, hiç yapmadım.
Nereden biliyorum? <laughs>
Tamam, içiyorum. Sen nerede bitecek?
İçiyor mu?
Ne yapılıyor bu? <laughs> Yeniyor. İçiyorum.
İçmiyor. <laughs>
Yiyorum.
Hadi.
Güldür o zaman. Bir sonraki sen yapacaksın. Hadi.
Dök ağzına dök.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Çiğne şimdi onu, yutmaya çalış.
Evet, yuttum.
Oldu mu ama? Yuttu mu? İçtin mi batırdın?
Oğlum güldürecektin hani.
Ama onun makbulü hepsini yemek. Öyle şey değil yani. Aç ağzını, aç aç aç.
Bir baba, bir baba, bir baba, bir baba, bir baba. Ben kendi kendimi güldürüyorum.
<laughs> Ne yaptın ki acaba?
Ben beğenmedim.
<laughs> Biçim attı ya. Ben anlamadım ki. Oyunda kazanan ben oldum, kaybeden de ben oldum. <laughs> Acı da böyle değil böyle.
Bir varmış bir yokmuş. Hadi konuş. Aşkım beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyor?
Çok.
Ne kadar çok seviyor?
Çok fazla.
<laughs> Bana şiir okur musun?
Bir gün yoldan geçiyordum. Hayatım Leyla. <laughs>
Leyla kim ya?
Bilmiyorum ama sen biliyor musun?
Oğlum Leyla kim? Leyla kim?
Farklı mısın? Ne bileyim kim ya.
<laughs>
Almış yol. Su var mı?
Hiç güzel değilmiş bu. Buna da 0. Bunu da beğenmedim. Şu ana kadar en beğendiğim buydu. Fırfır.
Fırfır.
Sen kaç verdin buna? <laughs> Puan mı veriyor?
Bilmiyorum ya. Artık eskisi gibi hiçbir şey zevk yokmuş gibi.
Evet. Nereye gidiyor?
Leblebilerden kurtulmaya gidiyorum. Çorumlular yakaladı beni.
Hı. Şimdi ne yiyelim?
Bilmem sen seç.
Şu marshmallow'u deneyelim. Povi.
Ben bunu hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Ama deneyelim gel. Tadı nasıl acaba? Aa, çok güzel kokuyor bak. Çilek çilek. Çilek çilek. Vanilya ve strawberry yazıyor. Türkçe değil galiba. Tada! Öyle bir marshmallow. Hala var herhalde bu. Ah. Nasıl?
Yani.
Marshmallow işte. <laughs> Değişik bir şey yok.
Bu niye yiyelim ya?
Ne o?
Ne olursun ya.
Tamam hadi onu yiyelim.
Dino. Herkesin küçüklükten beri sevdiği bir şeydir.
Bu da varmış sarısı.
Eskiden ama daha çok sanki turuncu paketli olanı satılıyordu.
Bence de.
Sonradan sonradan bu şey çıkmaya başladı.
Ha, güzel. Hepsini <laughs> Neliydi bu?
Portakallı. Hala çok güzel ya.
Bu da kayısılı.
Kayısı mı?
Hı hı. Kayısılı deneyeceğiz şimdi. Hani çok benlik bir şey değil. Sonradan ağzımda sabun tadı kalıyor. Azıcık alacağım. Bu kadar.
Sabun mu?
Böyle.
Nasıl sabun ya?
Şeklini hiç de göstermedim bu öyle. Ah, bu da senin olsun. Benim ağzımda sabun tadı kalıyor, bilmiyorum. Aha, tam midem bulandı şu an. Hmm. Mm-mm. Hiç benlik değil. Sen seç.
Az önce ben seçtim, bunu seçiyorum şimdi.
Az önce de mi sen seçtin?
Hı.
Neydi o?
Bu var mıydı önceden? Ben hatırlamıyorum bunu.
Ben de hatırlamıyorum. Bunu hatırlayan var mı? Öyle göstereyim.
Ya en azından hani o bile olmasa bunun gibi böyle var mıydı?
Yumuşak şeker. Fıdı. Sour Blast. Jeli do. <laughs> Şöyle jeli do. Dur. Aç aç yiyek. Aç. <laughs> Ben açamadım. Ya ağzımda sabun tadı kaldı ama.
Hmm. O zaman bu sabun tadını bastıracak şeyi
Lütfen. Lütfen. Bastırsın.
yakala.
Yay. Aa, şeker şeker. Ay yine şeker şeker.
Çek çek çek.
Ben bu kadar aldım.
Ya o kadarcık nasıl anlayacağım tadını?
Böyle alınırım ben ya.
Aldım mı bu kadar alacağım.
Yani hepsini. <laughs> Çürümüş jelibon gibi. <laughs> Tarihi geçmiş. Bunlar 90'larda satılıyormuş. Ellerinde kalmış, bize vermişler.
O kadar da kötü değil.
Tarihi geçmiş.
İşte en sevdiğim şey bunu deneyelim. Ne olur ya.
Tamam.
Patlayan şeker ya.
Olur.
Hazır mısın?
Hepsini kendine dökme.
Aç ağzını.
Hepsini bana da dökme.
Aç ağzını aç. <laughs> Ya buraya doğru kaldırman lazım kafanı.
<laughs> Aa. <laughs> Aa, dökmedin.
Aldım. <laughs> Aldım.
Hepsini yedi, bana dökmedi. Vay anasını, hepsini kendi yedi. <clears throat> Küstüm ben sana. Bana azıcık şu kadarcık verdin.
Ah.
Ya. Kötüsün. O zaman bunu deneyeceğiz şimdi bunu. Ekşi yüz.
Yeşil olan paket yok mu?
Yok. Al. Ağzına.
Patlıyoruz dayı.
Ben patlamıyorum. Bana azıcık bir gram bir şey verdi.
Hangisinden yiyeceğiz?
Bunu al.
Öyle açmıyorsun bunu. Bilmiyor musun çocukken? Bak böyle yapıyorsun.
Ne oluyor?
Hı hı.
Aa, ağzım yok. Nasıl yaptın ya? Ben öyle yapamıyorum.
Al.
Oh canıma değsin. <laughs> Ya hala açamadım.
Yardım edeyim mi?
Etme.
Sakız çiğneme ilk başta. Çiğnemiyorsun.
Çiğnemiyorum ben, çiğnedim.
Hı.
Yok ya. Eskisi kadar ekşi değil. Bir insanın suratı bir tuhaf oluyor da.
Eskisi kadar ekşi değil mi? Hemen bunun yerine bir tane daha sakız patlatalım.
Eskiden sulu göz vardı. O güzeldi.
Şıp sevdi miydi?
Hayır, sulu gözdü o.
Şıp sevdi açalım bir de. Karıştıralım bunları.
Çok sevdim.
Bundan böyle şeyler çıkıyor değil mi?
Evet, oku bakayım.
Resimli mesimli.
Ayrıca biraz önceki hiç ekşi mekşi değildi.
Aşk. Ev işlerini paylaşmaktır. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Ev işlerini paylaşmaktır. Ev işlerini paylaşalım.
Hı.
Benimkinde diyor ki aşk sizi şımartmasıdır.
O kalsın.
Şımart beni.
<laughs> Şımar, şımar.
Azıcık,
<laughs>
azıcık şımartsana beni. Güzel bir şey söyle. Bak.
Bakayım.
Bubble, Keloğlan. Bunları denemeyelim ya.
Hı hı. Sakızları bence kaldı.
Bubble. Normal bildiğimiz az öncekinin aynısı neredeyse. Keloğlan. Bu da aynı şekilde. Bunları hiç denemiyorum.
Bu arada bir sürü sakız var içinde gereksiz.
Nazar var. Bitti.
Hı hı.
Haribo da denememize gerek yok. Çünkü biliyoruz.
Hı, Tofita var. Tofita deneyelim.
<laughs> Hiç görünmüyorsun gerçekten.
Herkese çok pardon.
Herkese çok mu pardon?
Evet yani.
Tofita! Neyliymiş bu? Portakallı. Yerim seni Tofita. <laughs> Öyle bir reklam vardı ya. Degajama doğru. O değil miydi o ya? <laughs> Nasıl? Güzel mi? Aha mı?
Kendisini reklamlarda oynatmaya çağıracak bir dahaki sene.
Kent var mı hala?
Bu kent. Tabii tamam.
<laughs> Bence de. Diyorum ya, bunlar kalmış ellerinde. Şimdi satacak yer arıyorlar. Bu çok güzel.
Aşkım ondan değildir ya.
<laughs>
Bu güzel ya, ben seviyorum. Kremini vardı hatta.
Hı hı hı. İçinden böyle jeli bir şey çıkıyordu. Bir şey kalmadı.
Fınçık fınçık. Ben bunu bir su doldurayım.
Benimkine de doldur. Sadece kendikine mi dolduracaksın? Aşkım benimkine de doldur.
Bunun da var. Hı.
Tada! Bu nedir? Yüzük.
Nasıl tutuyorduk biz bu yüzüğü çocukken? Böyle mi tutuyorduk?
Valla taktım işte, yüzük işte. Bak yüzük, gayet yüzük.
Yüzüktü de şöyle miydi acaba? Aa.
Nereden fışkırıyor bu? <gasps> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, kurur.
<laughs> Çok gitti.
<laughs> Gelmedi. Ya.
<laughs>
<laughs> Her yerim su oldu. Tamam, ben bunu beğenmedim.
Oyun oyna beğenmedi.
Ama beğenmedim.
İçinde su kaldı onun. Dökelim mi?
Kalmadı. Döktüm ben onu.
Aşkım hayır.
Bitti işte. Ah.
İyi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Başka mı kaldı aşkım? Aa, horoz varmış. Sen çok korkarsın horozdan. <laughs> Ne oldu ya? Islandık biz.
Bunu da beğenmedim. Ben hala hangisini beğeniyorum? Hala fırfırı beğeniyorum en çok. Biberon emelim.
Yani bunları takmayalım şimdi ağzımıza. Kocaman adamlar, kocaman insanlar.
Ne alaka? Bunu aldık ki takacağız ya.
Ben Defne'ye falan verirdik bunu.
Tam bir tanesini aç bari sadece. Bak bir tanesi pembe.
Tamam.
Bunu Defne'ye. Eren'in yeğeni.
Minnak.
Çok şeker. Selam.
Sanki başka bir şey var. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Ya aşkım ya.
Yani şeker diye başka bir şey yapmışlar. Çocukken bize neler yediriyorlarmış ya.
Biberon aşkım. Ay ne deniyor? Emzik işte.
<laughs> Telif yiyeceğiz yemin ediyorum ya.
Tamam, telif değil o.
Aşkım bunları keseriz ya.
Nerede? Nereye attın onun çöpünü? Bunu al.
<laughs> Vallahi çok saçma bir şey oldu az önce.
Arkadaşlar biz bunu denemeyeceğiz. Sadece öyle eğlenme amaçlı aldık. Emzik. Bunu yeğenlerimize falan vereceğiz. Takılırlar.
Bu günümüzde de olan şey zaten ya.
Ne o? Gösterdin mi?
Çocukken bu arada, çocukken bu çok ömel. Çocuk çok komik.
Çok Ömer. Çok Ömer. Ben de yiyeceğim ya. Ben A'yı yiyorum.
Hayır yok. Ben de o zaman
Evet. Bu neyli? Sadeli. Evet. Sadeli yazıyor bak. Sadeli. Hmm. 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 Güzel. Diğer horoz şekeri ne yaptın?
niye öyle dedin? Ya ne çaldım?
Ne? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Çal. <laughs> Ürü, ürü diye bağırır. Çiftliğinde Eren Baba. <laughs> Ben de çalacağım.
Hı.
Olmuyor. Bunu da beğenmedim. Ne açtın ya? Her şeyi göstermeden yapıyorsun.
<laughs>
Ne açtın şimdi?
Önce ben göreyim, unutmuşum ya. Ondan sonra gösteririz takipçilerimize. Bu düdük şeker. Düdük Necmi gibi.
Nerede düdüğü bunun? İyi, buradaymış. Al bakayım.
Şeker varken çalabiliyoruz mu? Evet, çalabiliyoruz.
Ben de çalacağım.
Hah.
Şekerini yalamasak da olur.
Şekeri güzel ama onun.
Olmadı bu. <laughs> Al. Ben denedim. Nasıl tadı?
Elmalı.
Peki.
Yani güzel bu. Kentin malzemeleri güzel ya.
Ben de çilek şekeri deneyeceğim. Derem, derem. Şekli böyle.
Aa evet, hatırladım ben bunu. Var böyle bir şey.
Ben de hatırladım ama hiç hoşuma gitmedi şu an. Hiç yani bilemedim. Al bunu da dene bari. Ben istemiyorum, evet.
Hedef ben miyim?
Ah, nasıl? Hiç benlik değil. Katır kutur yedin herhalde onu. Ne yapıyorsun? <laughs> Çıkarma, ye onu. Ah, çıkartacaksan. Kutusu. Ay, uzakta çıkar. Ne yalan söyleyeyim, çoğu şeyi beğenmedim ya.
Böyle şeyleri çocuklarınıza yedirmeyin ya.
Bence de çok çirkin. <laughs> Bir de horoz şeker kaldı. Onu ben deneyeceğim ya. Merak ediyorum tadı güzel mi?
Elma şekeri var ya, hatırlıyor musun?
Hı.
Elmalı şekeri.
Evet.
Onun üstündeki şeker işte o.
Keşke o olsaydı şu an. Açılmıyor. Açamıyorum.
Hı.
Dırım dırım dırırırırırırırı. Bu da açılmıyor.
Yalnız poşet şekerin üstüne yapışmış.
Ay.
Çok da sağlıklı değil gibi bence. Hiç bakmadım tadına.
Böyle mi yiyeceğim? Ufak bir köşesinden tadına bakayım bari.
Şuradan o zaman.
Klasik. Beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Hiçbir şey beğenmedim ya. En çok şunu beğendim. Nerede o?
Beyblade mi?
Mm-mm. Beyblade de sıkıcı.
Helikopter mi?
Evet, helikopteri beğendim bir tek. Onu oynayacağım.
İki tel saçım var, onu da onunla keseceğim şimdi.
Evet. Woo! Evet arkadaşlar, bugün de sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.